Ben geldim. Bir saçımı düzeltmem lazım. Çünkü çok pisim. Özlemişim ve benim şu an ilk canlı yayınım ve ben ilk canlı yayını bu tiple veriyorum. Olsun. Burada her şeye alıştım. Şu an 700 bin kişi var yayında. Evet, sorulara başlıyorum. DJ olmasaydın ne olmak isterdin?
Amele.
Dur ya, bozma. DJ olmasaydım, bu DJ'lik serüveni 2 senedir olan bir serüven ve yani DJ olmayı düşünmüyordum. Bir arkadaşım çok şans eseri bir şekilde bana şey dedi, senin bir iş yapman lazım dedi. Ben bu arada Yeditepe'de reklam tasarımı okuyordum ve hala da okuyorum. 7 senedir 2. sınıftayım. Burada da söylemiş oldum. Ailem beni 3. sınıfta biliyordu. Olsun. Çok uzaktayım. <laughs> Hiçbir şey yapamazsınız. 7 senedir 2. sınıftayım ve yani okumaya devam ediyordum ama hazırlıkta kalmıştım. Bunu aileme söylememiştim. Bir hayatıma biri girdi ve bir arkadaş girdi ve bu dedi ki yani senin bir iş yapman gerekiyor. Ben de dedim ki ne yapabilirim? O da dedi ki sen DJ ol. Ondan sonra araştırdık, kurs bulduk, onu yaptık, bunu yaptık. Ben bir şekilde DJ'liğe eriştim ama sertifikalı DJ olduğumu da unutmayalım. Yani öyle sertifikam var. Buradan çıkınca da yayınlarız. İkinci soru. Türkiye'ye döndüğünde ilk ne yapmak istersin? Türkiye'ye döndüğümde ilk ailemin yanına gitmek istiyorum. Ailemin yanına gitmeden önce kuzularla buluşacağım. Büyük ihtimal. Çünkü ailem Foça'da. İstanbul'da kuzu buluşması yapacağız. En çok özlediğim şeylerden biri. Nisa ile olan arkadaşlığınızı çok seviyor ve tatlı buluyoruz. Birlikte en güzel anınızı bizimle paylaşır mısınız? Birlikte en güzel anımız. Bunu hemen bir 10-15 saniye düşünmem gerek.
Yok mu?
Var bir sürü. Nisa işte bu zaman dediğimiz bir zaman ne? Hangi zaman? Hayır. Bir dakika geliyor. İşte bu dedik yani, hani o an işte bu dedik. Ne biliyor musun?
Su içirdim.
Evet diyeceksin.
Ben söyleyeyim mi Cemo?
Hayır, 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 dur, geliyor.
Aa, aa şeyde.
Ya Luna Park, Luna Park.
Şelale.
Bizim Luna Park ödülümüzde aynen öyle bak bildi.
Evet.
Bizim Luna Park ödülümüzde fondü makinesine birlikte dilimizi dayayıp oradan çikolata içtiğimiz zaman işte bu dediğimiz zamandı.
Ha, onu diyecektim ben.
Evet, o zamandı. O bir de ekstra pamuk şeker. Evet, dördüncü soruya geçiyorum. Sakalı normal hayatında da kullanmayı düşünüyor musun? Çünkü çok yakışıyor.
Bunu şey de söyledi bana. İletişime geçtiğimizde kuzenimi almıştım grubu. Normalde arkadaş alınması gerekiyordu ama ben katakulli getirip kuzenimi arkadaş olarak tanıttım. Orada kuzenim bana söylemişti. Bana demişti ki sakallı olarak devam edeceksin ama ben buradan ilk çıktığım an bu sakalların hepsini keseceğim. Bütün sakalımı, bıyığımı hepsini keseceğim. Kusura bakmayın. Burada aynı olmadığı için kendimi göremiyorum. Şu an bu yayın bir 10 dakika daha sürerse ben kendimden tiksinirim. O yüzden 5. soruya geçiyorum. Özür dilerim, sakalı keseceğim. Zorlandığın halde psikolojini nasıl güçlü tutup pozitif kalabiliyorsun? Nasıl tuttum? Acun abi sayesinde tuttum. Yani sizin sayenizde tuttum. Bir de birazcık polyanacılık oynamayı şey yaptım kendime. Yani yapmam gerekiyordu. Burada bir şeylere ulaşmak için, bir hedefine ulaşmak için bir şekilde iyileşmen gerekiyordu ve iyi şeyler düşünmen gerekiyordu. Hep iyi şeyler düşünerek, yer yer kendimi kandırarak bir şekilde pozitif tutmayı başarıyorum diyelim. 6. soruya geçtim. Survivor'dan sonra DJ'lik yapmaya devam edecek misin? Ama korona var, nasıl DJ'lik yapacağız?
Geçecek ileride 2-3 ay sonra diyor. 4 ay sonra, 5 ay sonra.
Ha. Şimdi ben dışarıdaki durumdan haberdar olmadığım için yani bu partiler nasıl yapılır bilmiyorum. Bir sosyal mesafe varmış. Böyle 2 metrelik sosyal mesafelerde parti düşünüyorum. Nasıl olur bilemedim yani. Ama düşünüyorum DJ'lik yapmayı. DJ'liğin yanı sıra şarkıcı da olabilirim. Ben bunu da düşündüm burada.
Atlet de olabilirsin.
Belki de olur. Belki de Samsun Demir abi şu an bu yayını izliyordur diye düşünmedim değil buraya gelirken. Survivor'a gitmeden önce bu kadar zor olacağını düşünüyor muydun? En çok hangi konuda zorlanıyorsun? Yani bu şartların bu kadar zor olacağını düşünüyordum. Evet, açlıktan yani bu kadar aç kalacağımızı, böyle olacağını, şöyle ol... Bak aşağıdaki soruya gözüm kaydı gitti şimdi ona kafam. Danla ile Nisa bak böyle hep eşleşmeler yapacaklarını tahmin ettim. Ben size ne dedim? Ben size röportajda dedim ki siz 3 aylık bir brief verin bana. Hani 3 ayda neler olup bittiğine dair bir şey dedi. Hep soru sormuşsunuz. Neyse soruya geçiyorum. Survivor'a gitmeden önce bu kadar zor olacağını düşünüyor muydum? Evet, zor şartlar olacağını düşünüyordum. Ama aile özleminin bu kadar beni zorlayacağını, aile ve arkadaşlarımdan uzak kalmanın beni bu kadar zorlayacağını tahmin etmemiştim. Açlık bir gram bile beni zorlamadı bu zamana kadar. 13 kiloya yakın kilo verdim. Hani normal hayatımda da boğazına düşkün biri değilim. Ama aile özlemi beni çok bayağı zorladı yani. Arada gelip gidiyor ama bir şekilde takım arkadaşlarım, Allah razı olsun hepsinden. Hepsi bir şekilde beni motive ediyor. Yeri geldiği zaman ben, yeri geldiği zaman Acun abi ve bütün ekip.
Evet. Diğer soruya geçtim. Takımın enlerini söyler misin? En uykucusu, en aç, en pozitif gibi. Hemen hepsinin enlerini sayıyorum. Nisa takımın en cici kızı. Yasin takımın en sinirlisi. Ardahan takımın en açı. Yani doymuyorsun. Berkan takımın en pozitif enerjisi. Evrim, dur gel. Evrim takımın en çatla. Olur cuk yani, tam sen çatlaksın. Barış takımın en Ardahan'la yarışırsın. <laughs> Uzun adam. Uzun adam ve yağmurluk. Yani o yağmurluğu iyi ki vermişsiniz, Allah razı olsun. Yağmurluğu bir kere çıkartmadı. Bir kere çıkartmadı. Ardahan'la plan kurduk. O yağmurluk yanacak. Bir haftaya yanar.
En kısa zamanda yapacağız onu.
En kısa zamanda o yağmurluğu yakacağız üstünden. Merak ediyoruz altında ne var yani o yağmurluğun. <laughs> Allah bilir ne çıkacak.
Hiç görmedik ama.
Evet, geliyorum takımın enlerini saydıktan sonra. O zaman siz de bana bir şey verin. Takımın en neyiyim ben? Cevap yok. Mükemmel.
Telefon kaç
Evet.
Takımın en sadesi.
Sade ne demek ya? Sade, Maraş dondurma mıyım ben?
Valla özeldir Maraş dondurma yani.
Yaramaz çocuğu.
Geçiyorum 10. soruya. Danla ve Nisa birbirine benziyor mu huy olarak? Danla ile Nisa birbirinden apayrı karakterler. Ha, sadece şeyiniz benziyor, evet. Bu yani. Bunu anlatamam ama bu ifade. Hani bir şey istemiyorsa o asla olmaz. Asla olmaz. Kızı parkura çıkarıp mesela aklına bir şey geliyor, kötü bir şey. Ödül <laughs> Rayska geliyor önüne, böyle yapıyor. <laughs> Yani sen 2 aydır Rayska Rayska diye ağlayan kızsın. Önüne Rayska geliyor. Yani ayıp olmasın diye bağır. Güzel bir şey de böyle yapıyor. Beğenmedim. Hiç benzememiş. Hiç benzememiş. Nisa diyorum, <laughs> dürtüyorum, cimcikliyorum. Nisa diyorum yapma etme. Bak Dominik'teyiz ve Rayska geliyor yani. Çekya'da değiliz. Yok diyor ki hiç yapamamışlar. Bu huy benziyor. Bu da dobralık. Aynen dobralık özelliği benziyor. Yani <gasps> bütün sorular gitti. Heh, geri geldi. Fotoğrafı açmışım, şimdi geri geldi. Tamam, bu dobralık özelliğiniz gerçekten benziyor. Huy olarak tek benzettiğim nokta bu. Diğer soruya geçtim. 809 1 milyon olana kadar kapatmayalım Acun abi, ne dersin? <laughs> Bundan sonra biz oyuna gideceğiz. Boş ver oyunu, ben sevdim bunu. <laughs> <laughs> 11. soru. Adada yapmayı en çok sevdiğin şey nedir ve en çok özleyeceğin şey ne olacak? Adada yapmaktan zevk aldığım... Aa, saçım böyle daha güzel oldu. Hayır, çok uzun oldu. Şimdi biz ayna yok ya, yani kendimi gördüm bir mutlu oldum ben şöyle. Bir poz vereyim. Hep böyle pozlar verirdim Instagram'da. Şöyle çenemi öne çıkartırdım ama gitti çenemene hiçbir şey kalmadı. Neyse. Adada yapmayı en çok sevdiğin şey nedir? Adada yapmayı en çok sevdiğim şeylerden biri gecenin bir yarısı sanki alarm kurmuş gibi Yasin'le, yani o saat dilimi artık böyle 5 mi, gün ne zaman açıyor onu da bilmiyorum. 6 gibi açsa diye tahmin etsek. Hani yani 4.30-5 suları olabilir. O saatte her gece uyanıp sessiz sakin bir yerde oturup sohbet etmek. Ve bu sohbetimize her zaman Nisa da katılmak istiyor fakat uyanamıyor. Yani her dürttüğümde yüz ifadesiyle karşılaşıyorum. Sonra bir de sabah bunun tribini atıyor bize. Beni neden uyandırmadınız diye. Al sana damla. Al bir huy daha. Sonra yani uyandırıyoruz ama sonra bize bunun tribini atıyor. Bir tık trip huyu da benziyor. Daha burada dursam ne huylar benzetirim de geçiyorum. Burcun nedir? Burcum ikizler. Yükselenim balık diye tahmin ediyorum ama olmayabilir. Burcum ikizler. 13. soru. En sevdiğin ve seni yansıttığını düşündüğün renk nedir? Yeşil. O yüzden bir yeşil tişört seçtim kendime. Bir de sarıyı çok seviyorum. Bir de yeşil. Ama daha çok yeşil. Kolyenin anlamı ne? İşte bak kolyemin anlamı geldi. Yasin ne okuduk?
Allah ve Ali at yazıyor.
Evet. Burada Allah var. Burada da Ati yazıyor.
Arapça.
Ati, bu kolye benim kuzenime sünnette takılan bir kolye. Biz bir sene aralıklarla sünnet olduk. Bana böyle bir kolye takılmadı. Atakan'a böyle bir kolye takıldı. Bu kolyeyi kimin taktığını da bilmiyorum. Ama ben bu kolyeyi hep küçüklüğümden beri çok sevmişimdir. Atakan da böyle bu tarz işleri hiç böyle kolye molye takmaz. Ben de böyle bileklik falan sevmem. Ama bir kolyedir ya, bir kolye seviyorum. Hep böyle şeydi, istiyordum bu kolyeyi. Atakan da bana o küçüklük zamanlarımızda 10 yaşında verdi. Ben de 10 yaşından beri bu kolyeyi hiç çıkartmadım. Bir tarafında Atakan'ın Arapça evrilmiş hali Ati yazıyor. Atakan yazılabiliyor mu Arapça acaba?
Vallahi onun için bir düşünmem lazım. Sen atıyı çıkardığımıza şükret.
Evet, Ati'yi çıkardığımıza şükredelim. Bunca yıldır ben bu yüzündeki yazıyı hep yanlış biliyormuşum. Bugün Yasin'e acaba mı gelir mi soru diye sordum. Yasin Arapça biliyordu. O söyledi buranın Ati yazdığını. Burada da Allah yazıyor. Yani bu kolyenin uğruna inanıyorum.
Bu. Buradan Atakan'a selam. Atakan, seni seviyorum kuzenim. En sevdiğin seni yansın düşününce kolyenin anlamı. Okey, 15. soruya geçtim. Normal yaşantına döndüğünde hayatında neler değişecek? Survivor'dan ders çıkarttığın bir şey var mı? Yani Survivor'ı her saniye bir şeyleri ders çıkararak geçiyor. Yani her şeyin değerini kat ve kat burada anlıyorsun. En ufak pirinç tanesinin hesabını yapıyorsun. Yani çok çok değişik duygular, yani anlatılmaz. Bilmiyorum bunu nasıl yansıtabilirim size de şu an. Normal yaşantına nasıl değişecek? Nasıl değişeceğini de bilmiyorum çünkü dışarıda nasıl bir reaksiyonun olduğunu, yani bana dair nasıl bir reaksiyonun olduğunu da bilmiyorum. Yani çıkınca hepimiz bunu yaşayacağız.
Cemalcan.
Efendim.
Benim bir şey söylesene.
Ha, Yasin 1 milyon Instagram takipçisi istiyor. O yüzden onu followlarsanız çok sevinecek, çok mutlu olacak. Dur bakayım, kalbi aldım kafanı. Hı. Geçiyorum diğer soruya. Döndüğünde ilk playback DJ konserini benimle yapar mısın? Playback? Playback? Demet Akalın yazmış. Demet Akalın mı sormuş soruyu yani? <gasps> Tabii ki de yaparız Demet abla. Aşk olsun, yapmaz mıyız? Bir kere şöyle bir anımız var Demet ablayla. Biz Caner'le birlikte Rotterdam'a sahneye gelmiştik. Senin de orada sahnen vardı. Yani Caner'in sahnesi vardı. Benim vizem olduğu için Amsterdam'a. Ben de Caner'le birlikte Rotterdam'a gelmiştim. Aynı otelde kaldık. Aynı kulüpte sahne yaptınız. Hatta bir yarım saatte ben çalmıştım. Ama bir türlü denk gelemedik orada. Umarım böyle bir şey olur, çıktığımızda hemen bunu gerçekleştiririz. Ama Türkiye'de olur bu da. Kocaman sevgiler. Yeni soruya geçiyorum. Bana Acun abiden gizli haber verin dedin. Sana bunu sesli okumayayım bari.
Oku oku.
Bana Acun abiden gizli haber verin dedin.
Acun abiden gizli haberler verin dedi.
Ha, bana Acun abiden gizli haber verin dedin. Ne? Okuyamıyorum. Sana şu an Acun abi sağ tarafında sana gülümseyerek bakıyor. Bir daha okuyorum. <laughs> Biraz korkuttu bu beni. Bana Acun abiden gizli haber verin dedin. Sence şu an Acun abi sağ tarafından sana gülümseyerek bakıyor olabilir mi? Evet, sağ tarafımda bana gülümseyerek bakıyor. Ama bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi anlamadım.
Yok, bu şeyin cevabı sorusuymuş. Gizli haberler verin bana, çaktırmayın Acun abiye demişsin ya sen.
Evet dedim.
Sence Acun abi bunu yer mi demek istiyorlar?
Yemiyorlar. Yemiyor. Yemediler.
Ama bir yolunu bulacağız, merak etmeyin. Dedektif gözlüğümü getirmedim. Profesör gözlüğümü getirmedim. Bunu profesör gözlüğümü taktığımda bana bir ilham geliyor. Burada şey yapacağız.
Ama takım için gizli bir haber istiyorsan sağ üstte rakam var bak kaç kişi seyrediyor şu anda.
822 bin kişi izliyor.
Muhteşem.
Bence 1 milyona kadar duralım böyle. 1 milyon olur.
Son 3 dakika.
Son 3 dakika 1 milyon yaptınız yaptınız bu yayını. Yaparsak biz oyuna biraz daha geç gideriz. Şu koltuklarda otururuz. <laughs> Ne konuşalım bir şey. Benim sorularım bitti. Başka sorunu cevaplayayım mı?
Benim şarkıyı cevapla.
Ha? Ha, Nisa'nın bir söylemek istediği var, söyleyemediği şey. Hayatın bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu? Hangi şarkı olurdu?
Yo, hangi şarkıyı hayatın sonsuza kadar dinlemek istersin?
Hangi?
Hayır, tek bir şarkı dinleme hakkın olsaydı hangi şarkıyı dinlerdin?
Ha, tek bir şarkı, hangi şarkı? Bak.
İşte bilmiyorum, onu sen cevaplayacaksın.
Bana göre ben senin hangi şarkı... Bu hep DJ müziği dinliyor. Asla sözlü bir müzik dinlemiyor. Ama benimki olsaydı Bad Romance olurdu.